Selamünaleyküm cümleten merhabalar arkadaşlar. Yeni bir hile videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bu iki arkadaşımız. Size şöyle göstereyim. Şöyle tekrardan bakalım. Infolardan zaten anlayacaksınız arkadaşların. Wallhack var, aimlock var. Her şey var. İzleyelim, görelim. Infolar alındı. Sanırım 8 numaralı takım da hile. Birazdan onları da izleyeceğiz. Şöyle yavaştan bir fight'ı doğru saralım. Yani artık oyun öyle bir duruma geldi ki bugün yayınlarda oynayan gerek partnerler olsun gerek yayın yapan arkadaşlarım olsun, birçoğunun söylemi hep aynı artık. Yani Nirvana'ya çıktı hile olayı. Bu sebeple birçok oyuncuya artık daha fazla hile şüphesiyle bakmak da gayet normal bir hale geldi. Çünkü arkadaşlar kim hile kim hile değil artık ortalık birbirine karıştı ve gerçekten hani şüpheleniyorsunuz abi. Yani adam iyi oyuncu oluyor, hile değil ama hani öyle bir vuruş geliyor ki şüphelenmek zorunda kalıyorsunuz. Bu yüzden çarşı pazar karışık, her maçı da kitleyip bakmıyoruz bilmem neci diye. Bugün bunlar ekstrem artık hileyi dibine vurmuşlar. Artık çok rahat rahat takıldıkları için.
Bunların videosunu yapmak şart oldu. Artık bunlar yabancılar muhtemelen. Abi adam attı ya, bir de hesap full arkadaşlar, kafayı yersin ya. Ya böyle bir hesapta rahat rahat yani korku da yok adamlarda yani, fullenmiş silahlar vesaireler. Nasıl korkmadan oynuyorlar? Hesapları çalıyorlar mı? Onun için mi böyle rahat hile açıyorlar? Yani para harcadığınız bir hesabı banlatma riskini göze alamazsınız. Bunu bilen bilir. Ama bu adamlar korku da yok abi. Legit de oynamaya çalışmıyor. Açıkça böyle takılıyor. Şöyle hızlıdan pozisyonlara geçelim. Hı. Ya abi. Adamı görünmediği halde indirebiliyor.
Af yok. Sadece kısa bir bakış yapması. Ha, tamam yerinde. Bizim için tehlike değil. Rahat takılmaya bak ya. Bu arkadaşa da bir bakalım. Hızlıdan. Abi. Bu da %100. Kaçarı yok.
Evet sevgili dostlar. Bir videonun daha sonuna gelelim. Nickleri gördünüz. Oyun içinde görürsünüz. Raporlarsınız. Kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Değerli yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Sevgiler, saygılar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.